Evet, merhabalar Siirt. Yine Siirt'in göz bebeği, kızların sevgilisi Berzan'la beraberiz. Sigara sağlığa zararlıdır. Lütfen içmeyelim.
Ama zararlı hocam. Ama çok içiyorlar. Adam ölüyorlar.
Evet, sigara içenler ölüyor diyor Berzan. Şimdi ona kendisiyle Portekizce soracağız. Sigara ne kadar? Sigara.
Ala cigara fake.
Fiş yani bitirin diyor tek kelimeyle sigarayı. Bir de kendisine Fransızca soran. Sigara Türkiye Siirt Berzan.
Ala fake fake.
Fike fabrikaların kapanmasını söylüyor. Öyle insanlar sağlığına kavuşabilir. Peki bir de şunu Almanca soralım. Sigara Parlament Marlboro Gos.
Vagos.
Du gos pis is pis.
Biz.
Şimdi İtalyanca soracağız. İtalyanlara ne demek ister sigarayı bırak? Patrico cigara paparisico arparis estart.
Apariko cigarafi.
Tek kelimeyle sigara sağlığa zararlıdır. Lütfen bırakın diyoruz. Berzan'a teşekkür ediyoruz. Diğer videolarımız... Peki bir de kendisine bunu soralım. Sigara sağlığa zararlıdır diyoruz. Dakikalarca. Siz niye içiyorsunuz?
Ulan biz parlament içiyoruz hocam.
<laughs> Evet, parlament içiyormuş. Hayır, parlament içiyorsunuz da ama sağlığa zararlı diyorsunuz. Siz niye içiyorsunuz?
Biz derdimizden hocam.
Evet. Evet, Berzan derdine diyor. Teşekkür ediyoruz Berzan'a. Başka videolarımız.
Çok dertliymiş.
Bizi izle.